Evet arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CS2 oynayacağız. Onları da şöyle şey yapalım hızlıca. Direkt gir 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 gir, süremiz yok, süremiz yok. 8 dakika çekebilirim anca. Süremiz yok. Gir direkt, gir direkt, gir direkt, gir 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 gir. Çabuk gir, çabuk gir, çabuk gir. Çabuk gir, maç hazırmış. Bu arada ekrana sıkıntı etmeyin, mecbur. Gir maça, gir maça, gir maça. Shark Rolls gündüz. Okey. Antiye giremedik. Silah yarışı. Ay, en nefret ettiğim. Gir anti teröristler. Ne sinirim bozan şey ya. Anti terörist. Silah yarışı en sinirimi bozan şey. Sınma. Gaye. Hızlıcasını hyper aç. Bu kesin arkadan dolandı var ya. Ben bunu vurabiliyor muyum? Beni vuran kimse onun aranı. Bu arada küfür olursa sıkıntı etmeyin. Ben sansürlerim. Bu arada Zula gelsin istiyor musunuz? Zula'da çekerim yani. Is! Ödüm gitti. Ödüm, ödüm. Adama bak. Ödüm gitti. Ödüm! Bu arada bundan sonra bilgisayarla videolar gelmeye başlayacak. Hani çünkü bilgisayarımı yeni aldım. Çünkü video söylendiği gibi. Yani çık lan şu dürbünden. Arkadaşlar değiştir lan şunu.
Sus da gel gayrı.
Anne video çekiyor.
Yemek yiyeceğiz. Durdur videomu, yeniden devam et.
Ya vallahi böyle oyunun kaç dakika olmuş? 2 dakika. Oyuna devam et. Oyuna devam et. Ay, nerede doğmuş biz oyun?
Aha. Oğlum benim oyun hile falan mı? Şu üsttekiler karşı taraf için de geçerli oluyor. Şu üsttekiler. Steam'den indirdiğim oyun niye böyle? Ne taramalı modu yok. Taramalı modu vardı moruk ki.
Haydi oğlum. Sevdiğim menemen. Gel haydi. Acıktım deyip duruyorsun.
Tek tek maçlar daha kolay oluyor biliyor musun? Yanlışlıkla kendi rakibini vuramıyorsun. Oğlum niye dürbün açtın da yavaş yürüyorsun? Headshot atar mıyız? Oyunda lag var. Gördünüz. Mouse niye dondu? Aa, maç bitti. Bu kaç dakika oldu? Aa, çekilir. Oylama olmasın. Hadi oğlum.
Oğlum haydi annem.
Şuraya.
Hadi.
Dur ya. Video çekiyorum. Babam
Kapat. Geliyor baban da geliyor. Haydi.
hem oyun hem video durmuyor.
Durur o.
Durmuyor. Sadece kapatabiliyorsun. Kapatınca da en baştan başlıyorsun.
Olsun yeniden başla o zaman. Haydi 50 kere sofra kuramam. Acıktım dedim getirdim.
Ben ne zaman acıktım dedim. Neyse. Arkadaşlar mecbur video bu kadar olacak. Çık. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanala birini daha açın. Seviyorsunuz. Bay bay. Zula gelsin mi yorumlarda yazın bu arada. Şimdi en sıkıntılı iş var arkadaşlar.